Hey gidi günler, hey, vay vay vay, yakışmış. Vallahi yakışmış.
Vay canım benim.
Abi yakışmış, evet.
Çok güzel.
Gelirken de şey nasıl olsa da bir şekilde. Ay Allah razı olsun.
Tabii ya, ya benim şey.
Abi şimdi bu yani eski adıyla dedikleri zaman Şeyh Muhammed vefat eden birisi mesela şey diyelim ki daha önceden kocası vefat etmiş, hatta karısı vefat
Tarih elli dokuz.
Üzerine defnediliyor.
etmiş. Onun üzerine
Eşine biliyorsun değil mi Tuncay şeyini?
Tabii tabii.
Ya ne kadar he ya ne kadar bağlı eşine, eşine yani olmasını götürüyormuş yani.
Devam diyor.
Ya da değil mi? He?
Başkasının yerine olmayan işi gördüler.
<laughs> Evet öyle gidiyormuş yola. Ya o, o kadar çok enteresan.
Peki Zafer bu?
Asıl şey o abi.
Tabii.
Ustası.
Ahmike.
Ahmike. Allah Allah.
Vay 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 vay.
Tabii hocası.
Aa,
Tabii.
Ana.
bu Ahmike değil.
Ahmike tabii işte.
Tabii. Asıl hocası budur abi.
Allah rahmet eylesin acına ne diyeceğim.
Vay. Ya bu aşağıdan şey değil değil mi buralar?
Ama
Ondan sonra o da Diyarbakır'a gelmiş yedek subay olarak. Şeyde, Saadettin Kaymak'ta. Yani
Yani İstanbul'a gelirken de şey yapmış yani değil mi?
Merhaba. Selam.
merhaba canım, hoş geldin Celal.
Hoş bulduk. Merhaba.
Gelin böyle bir Recep abi gel.
Merhaba. Merhaba.
Onu şey yaptı.
Ee, Fatma teyzenin eşi. Ona sahip çıkan, e, bu vahdet almış ama demeden geçen, silmedin gözyaşını geçen Ahmike. Büyük zattır. Girişinde sağ tarafta bir elektrik kutusu görüyorsunuz. Hemen ilk mezarlığın teşkil ettiği yer orasıdır. Bizim arşivlerimizde resimleriyle birlikte var. Ee, bir anlamda hiçlik fakirlik hırkasından işte e, daha e, rahat bir ortamda yaşamasını sağlatan Rabia Hanım. Lamia Benek de Nadire İşkale'nin annesi.
Hmm.
Benim babaannemle Lamia Benek anne bir, baba ayrı kız kardeşler.
Hmm.
Evet, Fevziye Cemiloğlu da
Rahmetlinin sedasıyla, nidalarıyla büyüdük.
Evet.
Kulaklarımız onunla doldu. Eğer biz bir yere kadar gelebilmiş isek onun sayesinde gelmişiz. Onun okuduğu eserlerle T R T'lere kadar gelmişiz. Ne mutlu ki, ne mutlu ki böyle bir duayenle Diyarbakır'ımızda böyle bir duayen yaşamış. O her şeye layıktır. E, mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Ecmaîn.
Hep beraber bir El Fatiha okuyalım.
El Fatiha.
Evet, mahalli folklorun icracılarını andık.
Ne güzel.